Yılların Cadillac. Baş pehlivanlardı değil mi bunlar?
Evet.
Kuka herhalde.
Evet.
Kukanın üzerine.
Bunun ustası kim biliyor musun?
Abla kutunun üstünde yazıyor galiba.
Evet, şurada bakın.
Nakkaş Hayati Ünsal.
Gerçekten emek verilmiş. Benim en çok hoşuma giden de zaten buydu.
Mesela sizin en çok hoşunuza giden tespihin yapımı 6 ay sürdü.
6 ay. 6 ay içinde yapmış ama çok gerçekten ne kadar?
Sonra da 3 ay tatile çıktı.
Vay be. Sizi de şöyle alayım.
Ne kadar demiştiniz fiyatını da?
30 bin dolar.
30 bin dolar. Şey 1 milyar bilmem kaç lira demiştiniz.
Evet.
Ama gerçekten değer mi? Değer.
Yani kime göre, neye göre?
İyi Kollamak lazım. E tabii buna hakkı olana gitse yani böyle değerini bilene.
Tam müzelik bir şey ya bu.
İnşallah değerini bilen birine satılır.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Bir çocuk mocuk bir yere falan düşse.
Öyle kolay kırılacak bir şey değil ama.
Kolay kırılır.
Kırılır mı?
Kırılırsanız kırılır.
Şey mi bu, kemikten yapılma mı?
Fil dişi.
Ha, fil dişi.
Aynen.
Ucu da bak şöyle şöyle bir bak ucuna. Ucu da daha
Anıt kabir mi yapmış? Vay be, ucu da anıt kabir.
Ustasını söylemiştiniz herhalde.
Osman Yerköy.
Osman Yerköy.
Yerköy.
Ellerine sağlık.
Evet, bence de.
Emeğine ne diyeyim ben, çok güzel.
Önünde de padişahlar var.
Bu da damla. Bu da orijinal damla. Bunun olmaması bir artı. Yani sistemi yok.
Ortaya asmış. Anahtar sizin kart gibi değil mi?
Evet. QR kod var.
Hı.
Şu tespihe bir nasıl gümüş bakabilirim.
1000 lira verdin değil mi abi? Sağ ol.
Tam bakacağım, sadece fiyat alacağım.
Tesbih gördün mü?
İki tane var ha, bu var bir tane var.
Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz nereden geldiniz?
Ankara bizim.
Ankara'dansınız, iyi. Dışarıdan gelenler çok çünkü.
Evet, çok.
Hayırlı da bol müşteriniz olur inşallah.
Yani inşallah, makine olduğu için tesbih kadar kolay satılmıyor.
Ama sizin de şeyiniz bu yani, değil mi? Elinizdeki mal bu. Yapacak bir şey yok. Oldu, hayırlı bol müşteriniz olsun.
Teşekkür ederim.